Değerli öğrenci arkadaşlarımız, merhabalar. Ben doktor öğretim üyesi Cem Özkurt. Yapay Zekâ ve Veri Bilimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin müdür yardımcısı olarak görevimi sürdürmekteyim. Yapay Zekâ ve Veri Bilimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde bizler, merkezin adından da anlaşılacağı gibi iki ana alan üzerinde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bunların bir tanesi yapay zeka çalışmaları, bir tanesi veri bilimi çalışmaları. Yapay zeka çalışmalarını açıklanabilir yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme, yapay öğrenme çalışmaları adı altında toplayarak, veri bilimi çalışmalarını da daha çok veri analitiği, veri madenciliği üzerinde yoğunlaşarak yapmaktayız. Gene merkezimizin adından anlaşılacağı gibi uygulama ve araştırma merkezi olarak çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Buradaki uygulama kısmı bizimle birlikte çalışan, çoğunluğu mühendislik bölümü öğrencilerinden oluşan ve gene çoğunluğu 1. 2. 3. 4. sınıf öğrencilerinden oluşan öğrencilerimizle birlikte bu bahsettiğimiz yapay öğrenme ve veri bilimi alanlarında yaptığımız çalışmaların özellikle bilgisayar programı ve yazılımcılığı yönündeki olan çıktılarının elde etmesi yönündedir. Burada neler yapmaktayız daha detaylı olarak tartışmamız gerekirse özellikle günümüzdeki en önemli süreçlerden bir tanesi olan dijitalleşme süreçleri, dijital ikiz, metaverse, sanal gerçeklik olarak duyduğunuz artık günümüzdeki fiziksel ortamın sanal ortama aktarılması, hemen hemen her insanın üzerinde bulunan akıllı telefonlarda bulunan mobil yazılımların geliştirilmesi, gene makine öğrenmesi ve derin öğrenme yöntemleriyle bu mobil yazılımları birleştirerek bir sürü yönde uygulamalar oluşturulması. Araştırma yönümüzü daha çok ne tarafa yönlendirmekteyiz? Ondan birazcık bahsedelim. Bildiriler ve makaleler yayınlamaktayız. Projeler yapmaktayız. Öğrencilerimiz sürekli olarak yayınladıkları bu bildirilerle ve makalelerle merkezimizin de adını bilimsel camiada ön planda tutmaya çalışmaktalar. Kurumlarla geliştirdiğimiz istihdam işbirliği protokollerimiz bulunmakta. Merkezimizde bizlerle çalışan öğrencilerin büyük bir kısmı çalışmalarını sürdürürken aynı zamanda ara dönem stajı, uzun dönem stajı ve uzun dönem stajından sonra uzun dönem stajını yaptıkları fabrikada istihdam edilerek çalışmalarını sürdürmekteler. Bir başka önemli yanımız öğrencilerimizin akademik başarıları. Merkezimizde bizlerle çalışmakta olan öğrenciler bölümlerinde genelde ilk beşin içerisindeler. Öğrencilerin matematik, fizik, biyoloji, kimya, programlama, algoritma geliştirme temel derslerinde de yanlarında olarak kişisel ve öğrenci olarak gelişimlerini sağlama yönünde merkezimizde çalışmalar sürdürmekteyiz. Bizimle birlikte çalışmakta olan öğrencilerimizin günlük yaşamlarında derslerine girmeleri, derslerinden çıktıktan sonra gelip merkezimizde çalışmalara katılmaları, merkezdeki çalışmaları tamamladıktan sonra da sosyal yaşamlarını destekleyecek yönde bazı çalışmaları da gene sürdürmekteyiz. Yani çok yönlü öğrenciler aslında ve etkinlik içerisinde bulunan öğrenciler yetiştirmek konusunda öncüyüz. Bu noktada merkezimizde çalışan birçok öğrenci gene üniversitemiz içerisindeki kulüplerde etkin rol almaktalar. Bizleri www.yapayzeka.subu.edu.tr adresinden takip edebilirsiniz. Tüm öğrencilerimize yeni öğretim yılında başarılar dilemekteyiz. Saygılarımla.